Vampir yengeçler için yeni yaşam alanı oluşturuyorum. Elimde gördüğünüz plastik kap ile onlara havuz yapacağım. Önce lav kırığı taşları ile zemini dolduruyorum. Alt katmanda drenaj yapmak çok önemli. Hemen üzerine aktif karbon ve silis kum ekliyorum. Hemen üzerine aktif toprak ekliyorum. Bu bildiğimiz akvaryum kumu. Ben onları yaparken size şöyle bir tatlılık göstereceğim. Şunun güzelliğine bir bak. Gördüğünüz gibi toprağı bir güzel serpiştirerek zemini kapladım. Son hali bu şekilde. En üst katmana da Hindistan cevizi kabuğundan yapılan torfu ekliyorum. Bunlar nemi tutma açısından çok faydalı. Elimdeki kuru dallarla da bir güzel dekor yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi küçük taşlarla, ufak kayalarla mağaralar, mağara evleri yaptım. Şöyle de biraz yeşillik ekleyelim. Bu yeşillik zamanla bütün yaşam alanını, bütün teraryumu kaplayacak. Teraryumu bir güzel nemlendirip havuzla dolduruyorum. Burada da yengeçlere yemeleri için havuç haşlıyorum. Şimdi önce yenge hanımı yeni yerine alalım. Bayağı şaşkın gözlerle etrafa bakıyor şu anda. Ne olduğunu anlayamadı. Şimdi de damat bey yerine alalım. Bu arada bu yengeçler birbirini ilk defa görüyorlar. İlk defa bir araya gelecekler. Gözleri sarı, vücudu pembe ve mor renklerinde bir yengeç bunlar. Afrika'dan geldiler. İlerleyen dönemlerde yavrulayacaklar ve yavrularını da yine burada paylaşırım. Gördüğünüz gibi burası benim akvaryum odam. Dünyanın birçok yerinden buraya canlı getiriyorum ve videolarını çekiyorum. YouTube'da Akvaryum Odası yazarak kanalıma, videolarıma ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.